Efendim merhabalar, yeni bir tarifle karşınızdayız. Bu kez size gözleme ve katmer yapacağız. Meryem Hanım sağ olsun yaparken bilmeyenler için çekip göndermiş. Bu sefer anlatımını tamamen ben yapacağım. Buyurun başlayalım. Önce patatesli gözlemeyi yapalım. Gözleme yaparken ana malzememiz tabii ki un. Yanında tuz ve maya da var. İşte patatesli gözlemenin de malzemeleri. Dolu bir kaşık domates salçası, tuz, üç tane sivri biber, iki küçük boy soğan, iki tane de orta boy patatesimiz var. Bunları küçük küçük doğrayıp hepsini bir tencerede buluşturuyoruz. Muhtemelen biraz da yağ kullanmıştır. Hepsini aynı anda pişirmeye başlıyoruz. Ta ki yumuşayana kadar. Meryem Hanım çatalı bulunca bizim için testini yapacak. Bakalım olmuş mu? Ondan işaret bekliyoruz. Evet, işareti aldık. Bu iş tamam. Şimdi sırada hamuru hazırlamak var. Hamur yapmayı biliyorsunuz zaten. Unu, mayayı, tuzu yeteri kadar suyla birleştirip yoğuruyoruz. İstediğimiz kıvam kulak memesi kıvamı. Bunu bilmeyen yok. Hamuru bir on on beş dakika bekletip dinlendirmeyi unutmayalım. Hamur kendine gelsin derler ya. Neredeyse bezeler haline getiriyoruz. Kalan kısmını da fotoğrafta gördüğünüz gibi süründürüyoruz. Bu bezelere de ders oluyor. Şimdi de hamuru yufka haline getirme zamanı. Çekimlerimiz biraz hızlı. Biraz un yardımıyla hamurumuzu bir daire şekline getirmeye başlıyoruz. Un hamurla oklava arasına girip hamurun oklavaya ve birbirine yapışmamasını sağlıyor. Yani belki hepiniz biliyorsunuz ama ben yine de belirteyim dedim. Soldan alıp sağdan açıyoruz. Patatesli iç harcımızı yufkamızın içine koyma zamanı. Hop, kapattık ve kenarlarından iki parmakla bastıra bastıra hamurumuzu kilitlemeye başladık. Kilitliyoruz çünkü kilitlemezsek tavada açılır ve dağılabilir. Hazırladığı gözlemeyi hiç bekletmeden tavaya koydu Meryem Hanım. Ocağımızın altında yaktık. Şimdi sabırla çevire çevire pişmesini bekleyeceğiz. Patatesli gözlemenin işlemi bu kadardı. Şimdi sırada katmer var. Katmer denildiği zaman çoğumuzun aklına farklı farklı şeyler gelir. Çünkü her yöreye ait farklı bir katmer tanımı var. Meryem Hanım da sade gözleme diyebileceğimiz katmeri hazırlıyor. İsterseniz bunun içine istediğiniz malzemeyi koyarak farklı lezzetler elde edebilirsiniz. Mesela şeker, mesela antep fıstığı veya aklınıza gelebilecek başka bir şey. Ama Meryem Hanım bizim için kahvaltılık katmer hazırlayacak. Buyurun izleyelim. Gözlemede olduğu gibi yine hamurumuzu açtık. Ama bu kez içine bölge bölge yağ sürdük. Bu yufkayı önce dürüm haline, daha sonra da helezon şekline getirip birleştiriyoruz ve birbirine yapışmasını sağlıyoruz. Aldığı şekil böyle oluyor. Helezon. Helezon. Doğru dedim değil mi? Ve katmerler de hiç beklemeden tavaya giriyor. Bu kez farklı olarak altına ve üstüne çevirdikçe yağ sürüyoruz.
Evet, katmerimiz de hazır olunca patatesli gözlemelerin yanında yerini aldı. Artık yanında ne yerseniz, ne içersiniz, gerisi size kalmış. Çok teşekkürler Meryem Hanım. Ellerinize sağlık.